Merhaba sevgili yedinci sınıflar. Bugün sizinle birinci dönem ikinci yazılı soruları çözeceğiz. Bu videodaki sorular Milli Eğitim'in yayınladığı senaryolara benzer olarak hazırlanmıştır. Sınava kadar birkaç kez izlemeniz takdirde sınavdan iyi bir puan alacağınızı düşünüyorum. Hazırsanız hadi başlayalım. Birinci sorumuz beşin toplama işlemine göre tersi ile. Şimdi beşin toplama işlemine göre tersi neydi? beşin toplama işlemine göre tersi. beşin zıt işareti değil mi? Bu artı beşti aslında. O zaman toplama işlemine göre tersi nedir? Eksi beştir. Eksi on ikinin toplama işlemine göre tersi. Şimdi eksi on ikinin toplama işlemine göre tersi de eksi on ikinin zıt işareti, yani artı on iki. Bana ne demiş? Bunların toplamı kaçtır? Yani ben eksi beş ile artı on ikiyi toplarsam sonuç artı yedi olarak bulunur. Bakın toplama işlemine göre tersi ile çarpma işlemine göre tersini karıştırmayın. Şurada not diyelim. Birçok öğrenci bunu karıştırıyor. Eğer bize beşin çarpma işlemine göre tersini sorsaydı o zaman çarpma işlemi, o zaman ben bunu ters çevirecektim. Yani bir bölü beş olarak yazacaktım. Neden? Çünkü beşin altında gizli bir var. Siz beş bölü biri ters çevirirseniz bir bölü beş olur. Bu da aklınızda bulunsun. Toplama işlemine göre tersiyle çarpma işlemine göre tersi birbirinden farklıdır. Bir odanın sıcaklığı eksi altı derecedir. Sıcaklık her bir dakikada iki derece arttığına göre bir dakikada iki derece artıyor. Sonra bir dakika daha geçiyor. Bir iki derece daha artıyor. Ben böyle uzun uzun yazmak yerine şöyle yazsam. Peki toplam ne kadar artmış? Yani artış miktarını bulalım. O zaman sekiz ile ikiyi çarparsam on altı derece artmış olacaktır. sekiz dakikada on altı derece artacak. Ancak benim başlangıçtaki sıcaklığım eksi altı derece. O zaman eksi altı dereceye ben on altı dereceyi eklersem son durumdaki sıcaklığımı bulmuş olurum. Zıt işaretli olduğu için aradaki farkı alıyorum. Yani on santigrat derece. sekiz dakika sonra eksi altı derece olan oda sıcaklığı sekiz dakika sonra on derece olacaktır. Buna da bir yıldız atıyorum. Böyle bir soru gelecek. Dikkatli olun.
Sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Şimdi sayılar negatif verildiği zaman önce şöyle yapıyoruz. Bunları sanki eksi değilmiş gibi, yani bir bölü üç, dört bölü dokuz, beş bölü dokuz olarak yazıyorum. Şimdi sıralama yapabilmem için paydalarının eşit olması lazım. O zaman şu üçü bir genişletelim. Paydayı dokuz yapalım. O zaman burası ne yaptı? üç bölü dokuz, dört bölü dokuz, bu da beş bölü dokuz oldu. Eğer pozitif olsaydı üç bölü dokuz küçük dört bölü dokuz küçük beş bölü dokuz. Şimdi işaretlerini koyalım. Eksiği. Eksiği koyduk. Şimdi eksiği koyunca ne oldu? Şu küçükler büyük oldu. Çünkü neden? Eksi üç eksi dörtten daha büyük. Artık bizim bu dokuzlarla bir işimiz kalmadı. Eksi üç eksi dörtten daha büyük. Eksi dört eksi beşten daha büyük. Peki bize ne demiş? Demiş ki bunları küçükten büyüğe doğru sıralayın. O zaman en küçük kesrimiz eksi beş bölü dokuz küçük. Eksi dört bölü dokuz o da küçüktür nedir? Eksi bir bölü üç. bir bölü üç olarak yazalım ki üç bölü dokuz kesin genişletilmiş hali. Kesin ilk hali eksi bir bölü üç. Burada bir sayı doğrusu verilmiş. Sayı doğrusu üzerinde A, B, C noktaları verilmiş. Önce A'yı bulalım. Bakın öncelikle ne yapacağız? Öncelikle şu sıfır ile bir arasını bir kontrol edelim. Kaç parçaya ayrıldığına dikkat edelim. bir, iki, üç, dört, beş parça ayrılmış. Dolayısıyla A sayısı kesinlikle paydasında beşi barındırmalı. Bundan sonra ne yapacağız? Bakın bundan sonra çok kolay. Hemen sıfırdan itibaren sayın. bir bölü beş, A bir bölü beş. Şimdi B'yi bulalım. Burası bir bölü beşti. Şimdi iki bölü beş, üç bölü beş, dört bölü beş. O zaman B'yi de dört bölü beş olarak buldum. bir ile iki arasını kontrol edelim. Bak kaç parçaya ayrılmış ona bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. E bu da bir bölü beş. O zaman C'yi de bakalım. C de kesinlikle paydası beş. Bakın burada bir tam, yani C birden başlıyor. Yani buradan itibaren. O zaman ben buraya bir tam yazmak zorundayım. Peki yine aynı şekilde bir bölü beş, iki bölü beş. Demek ki C'de bir tam iki bölü beş. Tam sayılı kesri bileşiğe çevirirsek beş kere bir, beş, iki daha yedi. yedi bölü beş olarak bulunur. Şimdi bana demiş ki A artı B. Şimdi A kaçtı? bir bölü beş artı dört bölü beş eksi yedi bölü beş.
beşi ortak paydaya yazdım. dört bir daha beş, yedi çıkarırsam eksi iki bölü beş olarak bulmuş olurum. Yine bir rasyonel sayı sorusu. İşleminin sonucu kaçtır? Şimdi öncelikle şunları bir yazalım. yedi bölü üç eksi üç bölü dört eksi demişim. Bakın toplama çıkarma yaparken eğer tam sayılı kesir varsa birleşik kesire çevirmeniz sizin hata yapmanızı azaltır. Ben bunu birleşik kesir yapacağım. altı kere bir, altı, bir daha yedi. Eksi yedi bölü altı. Şimdi eşittir diyelim. Şimdi bunları bir düzenleyelim. yedi bölü üç eksi üç bölü dört. Bakın burada dışarıda eksi var. E, eksiyle ne yapıyorum? Aradaki işareti belirlemek için eksiyle eksiyi çarptım. Artı yedi bölü altı. İşaretleri belirledim. Şimdi toplama çıkarma yapabilmem için ne yapmam gerekiyor? Paydalarını eşitleyeceğim. Peki bunları kaçta eşitliyorum? Şöyle yapabilirsiniz. Mesela dört ile üçü çarpın. dört kere üç on iki. Peki ben altıyı on iki yapabiliyor muyum? Evet. O zaman ben bunu iki ile çarpabilirim. Ya da ritmik sayarsınız. altının katları, dördün katları, ortak katlarını bulursunuz. Ben bunu o zaman on iki ile eşitleyeceğim. O zaman burası üç, burayı da dört. Eşittir dedim. Burasını yirmi sekiz eksi dokuz artı on dört yazdım. Ortak paydaya on iki yazdım. Buradan da ne gelir? kırk iki eksi otuz üç bölü on iki. Sadeleştirmeyi unutmayın. Belki yazılıda eksi otuz üç bölü iki olur ama kabul eder öğretmeniniz. Ancak testlerde eksi otuz üç bölü on iki olmaz. Sadeleştirin. Şimdi ben üçe bölersem burası eksi on bir. üçe bölersem dört. Demek ki bu işlemin sonucu neymiş? Eksi on bir bölü dört. Sadeleştirmeyi mutlaka yapın. Sadeleştirme yapmazsanız yanlış yaptığınızı düşünürsünüz ve çok zaman kaybedersiniz. A B C sayılarını bulunuz. Bakın A'yı bulalım. üç üzeri dört kaç yapar? seksen bir. Artı mı eksi mi? Eksi. Neden? Çünkü parantez yok. Parantez olsaydı artı seksen bir olurdu. Dolayısıyla bu eksi seksen bir yapar. iki üzeri beş kaç yapıyor? otuz iki. Artı mı eksi mi? Eksi. Neden? E çünkü üs tek sayı olduğu zaman sonuç her zaman negatiftir. Yani eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki. Bakın burada dikkat edin. Şurası ne yapar? Artı. Şundan şunu ne yapar? Artı. Burası nedir? Eksi. Bunu çarptığınız zaman sonuç eksi yapar. Yani bir tane eksi dışarıda kaldığı zaman tüm işlemi eksi yapar. Bu da eksi iki.
dördün karesini aldım, on altı. Bakın üst çift olduğu için aynı burada olduğu gibi. Bakın şuraya dikkat edin. Eksi ile eksinin çarpımı artı. O zaman çift olduğu zaman direkt artı on altı. A B C sayılarını küçükten büyüğe doğru. O zaman en küçük hangisi oluyor? Eksi seksen bir yani A. A sayısı küçüktür. B o da küçüktür. C sayısı olarak bulunur. Çok adımlı sorulardan bir tanesi. Şimdi bu soruları yaparken öncelikle bakın öncelikle en alttan başlıyorum. Yani şuradan başlayacağım. Buradan yukarıya doğru çıkıyorum. Bu şekilde yukarıya doğru çıkıyorum. En son toplama ve çıkarma işlemini yapıyorum. Şimdi yazalım. iki eksi üç bölü. Şimdi normalde bu toplama işlemi yaparken bunun altına gizli bir yazıyoruz. Ancak ben size pratik bir yöntem gösteriyorum. Bakın üç ile biri çarpın, ikiye ekleyin. üç kere bir üç, iki daha beş. beş bölü üç. Eşittir dedim. iki eksi. Şimdi bölme işlemini nasıl yapıyorduk? Bölme işlemini. Birinci kesri aynen yazıyorum. Birinci kesir hangisi? Şu uzun çizgiyle ayrılmış olan kısımda şöyle. Heh. Bu benim birinci kesirim. üç. üçü aynen yazdım. Çarpı dedim. İkinci kesir yani beş bölü üçü ters çevirip çarpacağım. Burası da üç bölü beş. iki eksi dokuz bölü beş. Şimdi burada nasıl yapacağız? Bunun altına gizli bir yazıyorum. Ve payda eşitliyorum. Payda eşitlediğimde burası on eksi dokuz bölü beş. Bu da ne yapar? ondan dokuz çıkarsa bir bölü beş olarak bulunur. Bakın bu da güzel bir soru. Yıldız atıyorum. Bundan bir tane kesin gelecek. sekizinci sorumuzda önce A sayısını bulalım. Bakın A sayısı nedir? üç çarpı eksi üç x artı beştir. Yani bir cebirsel ifade ile bir doğal sayının çarpımı. Peki biz bunu nasıl yapıyorduk? Bakın bundan bunu çarpıyorum. üç kere üç dokuz, yani eksi dokuz x. üç kere beş on beş artı on beş. Şimdi aynı şekilde B'yi bulalım. on çarpı x artı on üç. Hemen ne yapıyorum? Bundan bunu çarpıyorum. Bundan da bunu çarpıyorum. En on ile x'i çarparsam on x. on ile on üç çarparsam artı yüz otuz. Bana demiş ki A ile B'yi toplayın demiş. E ben ne yaptım? A'yı eksi dokuz x artı on beş artı on x artı yüz otuz. Daha önce yedinci sınıfta Cebirsel ifadelerde toplama çıkarma ile ilgili video yapmıştım. Eğer burada zorlanıyorsanız o videoyu tekrar izleyin. yedinci sınıf cebirsel ifadelere toplama ve çıkarma işlemi videosunu mutlaka izleyin. X'li ifadeleri bir topluyorum. Buradan bir x gelir. Çünkü ondan dokuzu çıkartıyorum. on beş ile de otuzu topluyorum. on beş ile otuzu toplarsam o zaman bunun sonucu ne yapar? X artı yüz otuz beş olarak bulunur. Ahmet aldığı kitabın ilk gün üç bölü sekizini, ikinci gün kalanın bir bölü beşini okuyor. Şimdi bunları şöyle yapalım. Birinci gün diyelim. İkinci gün. Bir de kalan değil. Bakın burada kalan önemli. Dikkat. Birinci gün üç bölü sekizini okudu. üç bölü sekiz. İkinci gün kalanın beşte birini okuyor. Peki ben Ahmet'in kitabının tamamını bilmiyorum. O zaman Ahmet'in kitabının tamamını sekiz bölü sekiz olarak alabilirim. Yani tamamı sekiz bölü sekiz olsun diyeceğim. Çünkü başka türlü çözemem. Başka yöntemler de var ama henüz o konulara gelmedik. O yüzden biz bunu sadece kesir mantığıyla çözeceğiz. Şimdi tamamı sekiz bölü sekiz ise ikinci gün ne kadar okumuş olur? üç bölü sekiz yani beş bölü sekiz okur. Ancak bize demiş ki kalanın beşte biri. O zaman ben ne yapacağım? beş bölü sekiz ile bir bölü beşi çarpıyorum. Kesrin kesrini hesaplıyorum. Kalanın bir bölü beşi. Bu cümleye dikkat edin. Kalanın, o zaman bunun bir bölü beşini aldığımda bakın beşler sadeleşti. bir bölü sekiz. Okuduğu sayfaları yeşille boyuyorum. Bakın üç bölü sekiz okumuş. Daha sonra bir bölü sekiz okumuş. O zaman kalanı bulmak için ne yapacağız? üç bölü sekiz ile bir bölü sekizi topluyorum. dört bölü sekiz. dört bölü sekizini okumuş. Peki kalan nasıl bulacağız? sekiz bölü sekizden dört bölü sekizi çıkartırsam kalan da dört bölü sekiz olarak bulunur. Son durumda dört bölü sekiz sayfa kalmış. Bakın burada bir bilgi vermiş. Demiş ki geriye kırk sayfa kalmış diyor. O zaman şöyle diyeceğiz. Şöyle boşluğa yazayım. Heh. Şimdi dört bölü sekizi kırk olarak vermiş. Yani dört bölü sekizi kırk sa, şöyle düşünün. dört parça kırk sa bir parça kaç olur? O zaman yani bir bölü sekizi kaç olur? bir bölü sekizi on olur. dört parça kırkmış. O zaman bir parça on olur. Bana birinci gün dediğine göre e, birinci gün sekizde üç değil mi? Evet. sekizde bir. O zaman on artı on artı ondan yani otuz sayfa okur. sekizde dördü kırk. Yani yarısı kırk. Tamamı seksen. Yani sekiz bölü sekizi seksen oluyor. Dolayısıyla her bir parçası on oluyor. O zaman üç parçası da ne yapar? sekizde biri on sa sekizde üçü yani otuz olur. Bunu biz ileride orantı, işte denklemler yardımıyla daha kolay çözeriz. Tabii biz o konuları daha işlemediğimiz için şimdilik uzun yoldan anlattım. Umarım anlaşılmıştır. Geldik son sorumuza. Son sorumuza, evet, bu da çok klas bir soru. Neden? Çünkü bu soruyu gören öğrenciler hemen panik yapıyor. Hocam biz ne yapacağız? Bir sürü kesir var. Şimdi payda mı eşitleyeceğiz? Payda eşitlemiyoruz. Neden? Bakın dikkat edin. bir bölü on iki var. Burada da bir bölü on iki var. E bir bölü üç var. Burada da bir bölü üç var. Yani demek ki burada bir tuhaflık var. Yani payda eşitlememize gerek yok. Bakın bunları ayrı ayrı açalım. bir bölü on iki artı bir bölü üç eksi bir bölü üç artı bir bölü dört eksi bir bölü dört artı bir bölü on iki. Bir şey dikkat ettiniz mi? Bakın bunlar birbirlerini sıfırlıyorlar. bir bölü üç, bir bölü üç, sıfır. Burası sıfır. bir bölü dört eksi bir bölü dört. E bunlar da birbirlerini sıfırlarlar. Geriye ne kaldı? bir bölü on iki eksi bir bölü on iki. E bunlar da birbirlerini sıfırlayacaktır. Bakın bunlar da ne yapar? Birbirlerini sıfırlar. Dolayısıyla sonuç nedir? Sonuç eşittir sıfırdır. Bu tür soruların mantığı böyledir. Yani böyle çok fazla kesir gördüğünüzde hemen payda eşitlemeyi düşünmeyin. Bunların birbirlerini yok edeceklerini, yani toplamın sıfır olacağını düşünün. O şekilde düşünürseniz bu sorularda hata yapmazsınız. Bugünkü videomuz bu kadar. Umarım size faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.